Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle hepinize merhaba. Bugün Vampire Survivors'ın yeni bir bölümüyle daha sizinle beraber olacağım. Şimdi arkadaşlar bugünkü alacağım karakter e, Pasqualina olacak. Hatta şu şeyle oynayalım. Ve yine on beş dakikalık şu map'te oynayacağız. Bunu ilk defa görüyorum. Bunu ilk defa görüyorum ha. Holy Erd... Ne? Sen kimsin lan? Neyse o onu sonra oynarız. Şimdi arkadaşlar arkanı aç, hiperi aç. Çabuğu açarsam açmış olurum. Ama on beş dakikalık şey... Anne, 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 anne. Hemen kardeşim bunu alıyoruz. Çünkü neden? Sen e, fırlatılabilir. Listelenen silahlar fırlatılabilirleri süreleri dolduğunda patlama efekti sağlıyor. Hemen alalım. Aha. Yani tamamıyla bu arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor yani? Ne alaka? Hiçbir fikrim yok. Ben tekrar atsam mı ya? E çok da güzel şeyler geldi ya. Yok, burada pentagramı almam. Burada almam. Hı hı. Hani neden böyle bir yer var? İnsan bir sorguluyor. Sorgulamıyor değil. Şöyle. Bunu al. Artık bunu normalde alabiliyoruz. Ve arkadaşlar bu e, başka bir karakterin aynı zamanda evolve'u. Yani silahın evolve'u olacak. Onu da alacağız zaten. Şöyle yeni map'leri de hani size göstermek istiyorum ki hani böyle map'ler de var yani. Bunları da görün yani. Hani neden var hiçbir fikrim yok. Ama var. Var yani böyle map, böyle bir map var. Sonra zaten artık e, en son karakter falan açmaya gideceğiz yani artık. Bunu kesin alacağım. Ha, Empty Tome'suz yani şu boş büyük kitabı olmadan hiçbir şey olmaz benim kompumda. Yani o benim kompumun vazgeçilmez bir öğesi.
Olur. Ya bana almayacağım bu sefer. Yeter. Olur mu lan? Olur mu be? Olur. Evet, gittik yan, yan ürünleri doldurduk yani. Yan itemleri. Yan ürün ne oğlum ya? Ne diyorum ben? Ne ürünü lan? Nedir bu ürün sevdası? Evet, olur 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 olur. Yes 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 yes. Hmm, al. Al ya, baltayı alalım abi. Şu balta bu map'e güzel gider. Bu çok iyi oldu. Olur. Olur. Yani böyle bir map neden vardır acaba yani? Hep sorguluyorum ama gereksiz bir map. Yani gereksiz mi? Sonuna kadar gereksiz. Yani başka bir şey yok yani. Çok gereksiz bir map. Ama değişik. Evet, baltayı verdin. Güzel oldu kardeşim. Hadi devam devam devam. Hızlı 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 hızlı. Olur. Hmm. Olur. Olur. Ne de olsa bütün yani o altı yol başarımını burada yapmamız mümkün değil arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Yani pek mümkün değil. altı yol başarımını otuz dakikalık olan bir şeyde yapacağız. Güzel, hemen devam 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 devam. Olur. Garli'yi alırım çünkü.
Can I V? Olur, güzel oldu vallahi, çok da iyi olur. Hem de bir de patlıyorlar bunlar. Ananı satayım, ne oldu lan öyle? Olur. Harika. Şu anda bayağı iyi gidiyoruz. Tamam, bunu da alalım. Şöyle hemen hızlıca. Oğlum yemin ediyorum tam bir orman katliamcısıyız ya. Kim takar oksijeni? Kes. Hadi bakayım. Şurada bir yerde bir... Olur olur. Vallahi bayağı iyi gidiyoruz şu anda. Zaten bir şey de yaptığımız yok yani. Hani böyle geziyoruz, çiçekleri kesiyoruz. Başka bir şey yok yani. Çiçek, ağaç. Hani bizim başka bir şey yaptığımız yok. Bu da güzel olur bizim için be. Oh. Hmm. Olur.
Yo, al bunu al. Oğlum neymiş bu be? Heh, o dursun bak. Şimdi bir şey deneyeceğim. Şimdi o neydi lan? Şimdi var ya, Reaper geldiği gibi şunu kullanacağım. Bakalım Reaper'ı kesebilecek mi? Oğlum kesersek var ya bunda çok komik olur ha. on beş dakikada Reaper kestik. Hadi bakalım. <laughs> Abi çok güzel olur. Onu da bir deneyeceğiz işte. on beş dakikada Reaper nasıl kesilir? İşte böyle falan diye. Güzel. Güzel. Şimdi bir saniye korkuyorum. Ha, o orada değil mi? Tamam. Onu yemeyelim de yanlışlıkla. Şimdi yanlışlıkla yeriz meriz, ben onun önünde açayım sürekli. Yani şurada bir yerde zaten. Nerede? Göremiyorum. Ya yanlışlıkla almaktan korkuyorum. Nerede? Ha şurada, tamam gördüm. Ananı satayım, hiçbir şey de gözükmüyor ki burada da. Burada da varmış bir tane. Çok korktum.
Çok korktum. Var mı? O, iki tane Evil oldu lan. Oha. Tamam, şurada bir yerde var bir şey. Tamam. Yani şurada var. Tamam. Burada da var. Artık. Zırhımı alayım. Yani şu bölgede var bir tane. Hemen. Ee, maşallah. Oh, bir arkana daha. Hadi bakalım. Ne arkanası geldi? Cart arkanası, cürt arkanası. Olur. Çok iyi oldu be. Çünkü onun benim mecburen Bak şurada bir tane var. Hemen ona koşacağım. Yani ama işte, e, benim şu acilen heh, şunu birazcık daha yükseltmem lazım. Laurel'i yükseltebildiğim kadar yükselteceğim arkadaşlar. Laurel'ın yükselmesi gerekiyor. Yoksa ı-ı. Yoksa bir şey yapamayız. Yani der ölürüz yani. Yani öyle bir kıvama gelmek istemiyorum açıkçası. Hadi lan. Bakalım daha bayağı bir işimiz de var. Yani bayağı bir işimiz var. Ee, şunu bir yükseltelim. Sonra şuradan da olur. İyi ki mıknatıs almamışım ha. Deneyeceğim bakalım yani. Haçla kesebilecek miyiz? Belki bir başarım falan açar. Bilmiyorum yani. Belki de bir karakter açar. Hani ananı satayım ben. Ha. Ha burada tamam. Tamam o burada. Şimdi bunun yanından ayrılmayayım. Çünkü şurada hemen gözüküyor malumunuz. Şimdi birazdan yaratık gelecek.
Tamam, şurada bekleyeceğim arkadaşlar. elli dokuz. Piu. Aa, işlemedi bile. Hayır. Bir saniye. Neredeydi ya? Öldük be. İşlemedi be. Vallahi olsaydı güzel olurdu. Allah'ım, ikincisi de geldi. Kesemiyorum ki. Yok, kesemiyorum abi, yani imkansız. Belki bir umut. Yok aga, yani imkanı yok. Diğer zımbırtıyı bulabilseydim olurdu. Neyse, yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Aa, hala şansım var. Hala şansım var. Dur lan. Ananızı. He. Arkadaşlar, aranızda ananızın hörekesini şurada bir yerde şey var. Nerede o? Ya öldüm be. Tüh. Neyse, öldük. Olsun.
Ha, şunu da açtık. Güzel oldu. İki tane de şey yaptık. Bakalım başka bir şey açılmadı şu anda. Ona lan ne yaptım ben? Heh. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Yani bayağı uğraştık ama yani yok, olmadı. Yapacak bir şey yok. Evet, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım keyif almış, umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki böl- bölümde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.